Merhaba. Merhaba. Vine'in yok mu? Yok abi. Nasıl yok lan? Amına kudu. Yanıma gelsene. Sıvı sıcak geceler. Ateşte yıkar. de yıkarlar. Sizi Tasarımlarla, onlarla, bunlarla. <laughs> Mucizlerle olsun. Ben o da de. Olayı bile değiliz. En çok görmek istediğim şeyi gördüm senin yüzünden. Takip edeni takip ederim. Bana geldi hemen takipleşelim. Hızlı takip. Sevimli takip. Takip. Alfred. Alfred. Limonata. Bir dakika lan bu Instagram değil ki. Anne çok acıktım yemek hazırlasana ya. Baba bari sen. Aşk istiyorum artık ya of sıkıldım Bir tweetine bakar karşıyım Erkut, bana hayatın anlamını bir saniyede öğretir misin abi? Tabi Al buna koyayım En azından ben mini açıp oramı göstermedim yani Ne, ne dedin, dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Şu hareketi Vine'da yapan üç şanslı kişiye festival kombinabiliti vereceğim diyorum canlarım